Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Konumuz Mu'te Savaşı. Diğer rivayetlere göre Mûte Savaşı diye de adlandırılır. Mu'te Savaşı'na bir göz atmamız gerekir. Zira bu muharebe birçok Müslüman tarafından bilinmemektedir. Bunun sebebi Resulullah'ın bu savaşa katılmamış olması olsa gerek. Bilindiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca bazı savaşlara katılmış, diğer savaşlara ise katılmayıp ashabını göndermiştir. Arapça dilinde de bu ikisi farklı adlandırılır. Resulullah'ın katılmış olduğu savaşlara Gazve denir. Gazvetu Bedir, Gazvetu Uhud gibi. Katılmayıp da ashabını gönderdiği savaşlara ise Seriye adı verilir. Seriyetu Mu'te gibi. Peki bu savaşın çıkma sebebi neydi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretin sekizinci yılında El-Harith bin Umeyr'i onları İslam'a davet etmesi için elçi olarak Busra kralına gönderdi. El-Harith bin Umeyr Mu'te kentine vardığında Şurahbil bin Amr el-Gassani diye bir adam elçiye zeval gelmez kaidesini çiğneyerek onu oracıkta öldürdü. Bunu duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok hiddetlendi. Hemen üç bin kişilik bir ordu hazırladı ve onlara şöyle seslendi. Sizin emiriniz Zeyd bin Harise olsun. O öldürülecek olursa Cafer olsun. Yani Cafer bin Ebi Talib. O da öldürülecek olursa Abdullah bin Ravaha olsun. Şayet o da öldürülecek olursa sizler içinizden bir emir seçin diye buyurdu. Böylelikle bu ordu Zeyd bin Harise önderliğinde Şam'a doğru yola koyuldu. Ma'an şehrine vardıklarında Müslümanlara Rum ordusunun yüz binlik kişi ile üzerlerine yürüdükleri haberi geldi. Bunu duyan bazı sahabiler kaygılandı ve içlerinden şöyle fikir yürütenler oldu. Resulullah'a haber gönderelim. Belki bize takviye ordu gönderir veyahut da bizi geri çağırır. Bunu duyan Abdullah İbni Ravaha şu sözlerini sarf etti. وَمَا نُقَاتِلُ النَّاسَ بِعَدَدٍ وَلَا قُوَّةٍ وَلَا كَثُرَةٍ مَا نُقَاتِلُهُمْ إِلَّا بِهَذَا الدِّينِ الَّذ۪ي أَكْرَمَنَا اللّٰهُ بِهِ فَانْطَلِقُوا فَإِنَّمَا هِيَ إِحْدَى الْحُسْنَيَيْنِ إِمَّا ظُهُورٌ وَإِمَّا شَهَادَةٌ.
Biz insanlarla sayı ile, kuvvet ile veya çoklukla savaşmayız. Biz onlar ile ancak Allah'ın bizi şereflendirmiş olduğu bu din ile savaşırız. İlerleyin ve bilin ki bunda iki güzellik vardır. Ya meydana çıkma ya da şehadet. Bunu duyan Müslümanlar cesaretlendi ve ona hak vererek yollarına devam ettiler. Böylelikle Mu'te kentinde iki taraf karşı karşıya geldi. Bir tarafta üç bin kişilik Müslüman ordusu, öbür tarafta ise yüz bin kişiden oluşan kafir ordusu. Aradaki fark dağlar kadardı. Müslümanlar o Rumlar karşısında küçücük kalan ordusuyla savaşmaya başladı. Birden Müslümanların emiri Zeyd bin Harithe şehit düştü. Böylelikle Resulullah'ın da emrettiği gibi sancağı eline Cafer bin Ebi Talib radıyallahu anh aldı. Ve savaşmaya, Müslümanların emiri olarak savaşmaya devam etti. Peki burada Cafer bin Ebi Talib'in başına neler geldi? Cafer bin Ebi Talib elinde sancağıyla savaşır iken önce sağ eli kesildi. Sonra sancağı sol eline aldı. Bu sefer sol eli kesildi. Sancağı pazularıyla kucaklamış iken şehit edildi. Belki bazılarınıza bu kıssa tanıdık gelebilir. Zira Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'ın başına da aynı olay gelmişti. Uhud savaşında Resulullah'la beraber savaşır iken Mus'ab bin Umeyr Müslümanların sancağını taşır iken önce sağ eli, sonra sol eli kesildikten sonra şehit edilmişti. Ve Mu'te Savaşı'nda da Cafer bin Ebi Talib'in başına henüz otuz üç yaşındayken aynı şeyler geldi. Ve Cafer bin Ebi Talib radıyallahu anh çok cesurca savaşmıştı bu savaşta. Zira Sahih Buhari'de geçen bir hadise göre onun cesedinde bu savaştan ötürü tam doksan küsür mızrak ve ok yarası bulundu. Yani o kadar çetin bir savaştı, bir savaştı ve o kadar cesaretle savaşmıştı ki Cafer bin Ebi Talib tam doksan küsür mızrak ve ok yarası bulundu cesedinde.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu savaştan sonra, Cafer bin Ebi Talib'in şehadetinden sonra onun hakkında birçok söz rivayet edildi Resulullah'tan. Böylece Taberani'nin hasen bir yolla getirmiş olduğu hadiste Resulullah Cafer bin Ebi Talib hakkında şu sözleri sarf etmiştir. Demiştir ki: İnna Allaha ebdelehu biyedeyhi cenahayn yatiru bihima fil cenneti haythu şa. Andolsun ki Allah onun iki elini iki kanat ile değiştirmiştir. Onlar ile cennette istediği yerde uçuyor. Bunu aynı şekilde İbn Hacer Fethül Bari'de de zikretmiştir. Yine Taberani'nin hasen bir yolla rivayet etmiş olduğu hadiste Cafer bin Ebi Talib'in oğluna Abdullah bin Cafer'a şöyle demiştir. Heni'en lek ebuke yatiru ma'al melaiketi fis-sema. Tebrikler sana. Baban meleklerle semada uçuyor. Yani bu kadar büyük bir mertebe vermişti Allah subhanahu ve teala Cafer bin Ebi Talib'e. Yine aynı şekilde Buhari'de geçen bir hadiste İbn Umar radıyallahu anhuma Cafer'in oğlunu selamlamak istediğinde şöyle dediği rivayet edilir. Esselamu aleyke ya ibni zil cenahin. Selam sana ey iki kanatlının oğlu. Yani Allah subhanahu ve teala Cafer bin Ebi Talib'e o iki elleri kesildikten sonra mükafat olarak cennette o iki eli yerine iki kanat vermiştir. Ve bu şekil mükafatlandırmıştır. Bu son bahsetmiş olduğumuz hadiste Sahih el-Buhari de geçer ve hadisin rakamı ise dört bin iki yüz altmış dörttür. Evet, Cafer bin Ebi Talib radıyallahu anh şehit edildi. Sonra ne oldu? Abdullah bin Ravaha sancağı aldı. Ve o da temenni ettiği gibi şehadete kavuşana kadar savaştı. Sonra sancağı eline Thabit bin Akram aldı. Ve Müslümanlara birinin seçilmesi gerektiğini söyledi. İnsanlar onu aday gösterdi. Fakat o bunu kabul etmedi. Sonra insanlar Halid bin Velid'i aday gösterdi. Halid bin Velid de sancağı eline alarak Müslümanların seçmiş olduğu bir emir olarak onların geri çekilmesini emretti.
Bu, bundan sonra bazı zayıf rivayetler gelmiştir. Ancak biz onları zikretmiyoruz. Ancak zikretmemiz gereken şu hadis var. O da yine Sahih Buhari'de geçiyor. Deniyor ki Halid bin Velid'in bu savaşta elinde tam dokuz tane kılıç kırıldı. Bu hadis de bu savaşın ne derecede şiddetli olduğunu gösterir. Halid bin Velid'in elinde tam dokuz tane kılıç kırıldığı rivayet ediliyor. Bu savaş kısaca bu şekilde. Ancak bu savaştan çıkarmamız gereken çok önemli faydalar var. Bunlardan birisi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesi gerçekleşti. O da neydi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilindiği gibi bu savaşa katılmamıştı. Ashabıyla Medine'deydi. Ve Müslümanların emirleri şehadete kavuştuktan sonra Resulullah minberinde ashabına seslenerek bunları bildirdi. Ve dedi ki Zeyd şehit olmuştur. Cafer şehit olmuştur. Abdullah bin Ravaha şehit olmuştur diye onlara bu şekilde seslendi. Sonra gözleri dolan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu sözlerini sarf etti. ثُمَّ أَخَذَ الرَّايَةِ سَيْفٌ مِنْ سُيُوفِ اللّٰهِ فَفَتَحَ اللّٰهُ عَلَى يَدَيْهِ. Sonra sancağı eline Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldı. Ve Allah onun eliyle fethetti. Buna benzer bir lafz da Sahih Buhari'de geçmektedir. Böylelikle bu savaşta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Halid bin Velid'e Allah'ın kılıcı lakabını takmış oldu. Ve aynı şekilde bu hadiste Müslümanların bu savaştan galip geldiğine işaret vardır. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demiştir? فَفَتَحَ اللّٰهُ عَلَى يَدَيْهِ. Ve Allah onun eliyle fethetmiştir. Yani Müslümanlar bu savaştan galip gelmiştir. Resulullah bu haberi sahabeye bildirdiğinde daha onlara hiçbir haber ulaşmamıştı. Zira onlar Medine'de. Rivayetlere göre Resulullah'ın ashabından Ya'la bin Umeyye, diğer rivayete göre Amir el-Eş'ari gelip Resulullah'ın ashabına söylediğine hiçbir ziyade etmeden bu haberi ulaştırmıştır. Yani Allah subhanahu ve teala bu durumda Resulullah'a gaybi ilim vermiştir. Onlara daha henüz haber ulaşmadan Resulullah ashabına bahsetmiştir. Ve yine rivayetlerde bu savaşta sadece Müslümanlardan sadece on iki kişinin şehit edildiği bildirilmektedir.
Kısaca Mu'te Savaşı bu şekilde, içinden birçok fayda ile ayrılacağımızı umarız. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.